Evdeyiz anne. Aysun da iyi, merak etme. Pasta yedi, keyfi yerinde.
Ne o, kaza geçiren çocuktan yeni bir haber mi var?
Ha, evet iyiymiş, iyiymiş çok şükür.
İyi. Kızım gibi dedin. Çocukları seviyorsun galiba. Bu kadar çok sevdiğin çocuğu merak ettim doğrusu.
Ben büyüttüm. O yüzden.
Sen mi büyüttün? Nasıl yani?
Ben baktım yani bir süre.
Anladım. Çocuk bakıcılığı mı yaptın? Ha, gelmişiz bile. Dur şuradan sola döndük mü?
Hoş geldiniz Zafer Bey.
Sağ ol. Dur bakayım. Buyurun efendim.
Neden geldik biz buraya?
Gecenin en güzel kadını olacağına eminim ama önce birkaç detayı halletmeliyiz. Gel. Gel.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.